Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, Celaleyn Tefsiri ellinci dersteyiz. Bakara suresi yüz doksan altıncı ayette kalmıştık. Bugünkü dersimiz Bakara suresi yüz doksan yedinci ayette devam edeceğiz inşallah. Derse geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun. El haccu eşhurun ma'lumatun ayetini okuyacağız. Hac, el haccu vaktuhu, haccın vakti, eşhurun ma'lumatun, yani belirli aylardır. Haccın vakti belirli aylardır ki bunlar da bedel şevvalun, şevval ayı ve zülkade, zilkade ayı, bir de ve aşru zil e, ve aşru leyalin min zilhicceti, Zilhicce'nin on gecesi, min zilhicce. on gece min zilhicce, zilhicce'den vakile denilmiştir. Kulluhu, o zilhiccenin tamamıdır denilmiştir hac olarak. Femen artık ferada kim ki farz kılarsa, yani ala nefsihi, nefsi üzerine farz kılarsa, fihinne o aylarda, o aylarda kim kendi nefsine farz kılarsa el hacce haccı, yani ne ile farz kılarsa bil ihrami, ihrama girmekle, bihi o hacca, yani o hacca ihrama girmekle haccı o aylarda kendi nefsine kim artık her, her kim farz kılarsa artık o ihrama girdiğinden ötürü fela rafesun. Kıymetli arkadaşlar böyle okuyacağım, nedenini söyleyeceğim. Fela rafesun, artık ne yoktur? Yaklaşmak yoktur. Yani cima'un fihi. Hacda, o hacda cima, cinsi münasebet yoktur. Ve la fusukun, yani fasıklık da yoktur. Günah işlemek de yoktur. Ey maasin, masiyet de yoktur. Ve la cidale, bunu cidale okuyacağız. Ey hisame. Hacda ne yoktur yine? E, cidal yani tartışmak yoktur. Hasımlaşmak da yoktur. Fil hacdi hacca. Hacda. Ve fi kıraatin, bir kıraatte bi fethil evveleyni, şu iki kelimenin fethasiyle de okunmuş. Normal kıraatte fela rafesun ve la fusukun idi. Bir kıraatte de fela rafese ve la fusuke ve la cidale şeklinde de okunmuş. Tabi burada ihbar veriyor. Hani diyor yaklaşmak yoktur. Fasıklık, günah işlemek yoktur. Tartışmak da yoktur. E burada yoktur demesinden maksat nedir? İşte vel muradu fi selâseti, üçünden maksat nedir? Üçünden de maksat en nehyü nehyidir. Yani la rafese günah, e, cinsi münasebet yapmasın. Fusuke günah işlemesin hiçbir günah. Ve la cidale ve tartışmaya da girmesin haçta.
Artık ve ma tef'alu ne işlerseniz min hayrin hayır açısından ke sadakaten sadaka gibi ya'lemhu Allah onu bilir. Ya'lemhullah. Ya'lem bilir. Allahu Allah hu o hayrı bilir. Dolayısıyla böylece feyucazikum sizi karşıla, karşılıklandırır bihi o e, şey sebebiyle. O yaptığınız şey hayır sebebiyle sizi onunla karşılıklandırır, size sevabını verir yani. Burayı anladık. Devam ediyoruz. Ayetin devamında da diyor ki ve tezevvedu fe inne hayre zadi et-takva. İşte bu ayet diyecek, bu kelime bundan bahsedecek. Ve nezele bu ayet inmiştir. Şu yani. Fi ehlil Yemeni Yemen halkı hakkında inmişler. Ve kanu o Yemen halkı yehuccuna hac ediyorlardı. Bila zadin azıksız bir şekilde hac ediyorlardı. Dolayısıyla feyekununa olur oluyorlardı. Kellen yük oluyorlardı. Alen nasi insanlar üzerine yük oluyorlardı. E hani kellen ifadesi Hazreti Ayşe'nin e, Buhari hadisinde geçtiğini üzere hani diyor ya ve tahmilül kelle, sen insanlardan ağırlığı yükü yüklersin. Bu yüzden şeyt Allah seni hiçbir zaman utandırmaz. Bu ifade oradan da geçiyor. Kel yük demek. İşte diyor bu e, ayet Yemen halkı hakkında inmiş. Onlar azıksız bir şekilde hac ederler. Bu yüzden insanlar üzerine yük olurlardı. Bunun üzerine ve tezevvedu azık edinin ayeti indi. Azık edinin ki yani ma ve tezevvedu azık edinin neyi? Ma o şeyi ki yubelligukum sizi ulaştırıyor li seferikum yolculuğunuza. Yani sizi yolculuğunuza ulaştıracak bir azık edinin ancak fe inne hayre zadi çünkü zadın azığın en hayırlısı da et takva takvadır. Hangi takva? Ma o takva ki yuttaka sakınılıyor bihi o şeyle sualun nasi insanlardan istemek ve gayruhu ve başka şeyden kendisiyle sakınıldığı takva en hayırlı azıktır şeklinde tefsir etmiştir. Vettekûni benden korkun, sakının ya ulil elbab ey akıl sahipleri, ey zevil ukuli akıl sahipleri dedi ayette. Ayetin devamında ve leyse aleykum cunahun sizin üzerinize günah yoktur. Sizin üzerinize günah yoktur. Yani ne hakkında? Fi şu şey hakkındaki en tebtegu istemenizde sizin üzerinizde günah yoktur. En tebtegu istemenizde ey tatlubu talep etmenizde yani. Aynı şey. Fadlan fazlı yani fadıl fazıl istemenizde sizin üzerinize bir günah yoktur. Fadıldan maksat da rizken, rizk anlamındadır. Min rabbikum. Yani Rabbinizden bir rızık fazıl istemenizde, talep etmenizde sizin üzerinize bir günah yoktur diyor Allahu Teala.
Şimdi e, ne ile fazla rızık istemenizde Rabbinizden? Bit ticareti, ticaret ile, fil hacci, hacda. Yani hac yaparken sizin hem hac yapıp hem bununla beraber gidip e, ticaret yapmanız da herhangi bir sıkıntı yoktur, bir günah yoktur. Tabi asıl maksadınızın sadece ticaret olmaması şartıyla. Kıymetli arkadaşlar, burayı söylemeyi unuttum. Bu Yemen halkı azıksız olaraktan hac ederlerdi, sonra insanlara yük olurlardı ayeti, hani ve tezevvedu fe inne hayre zadi takva. Tabi bunlar daha o zaman İslam'a yeni girmişlerdi ve azıksız olarak hac etmenin takva olduğunu sanıyorlardı, tevekkül olduğunu sanıyorlardı. İşte bu yüzden Allah-u Teala yaptıkları şeylerin yanlış olduğunu söyleyerekten az, azıklı bir şekilde insanlara yük olmadan gitmenin daha hayırlı olduğunu belirtmiştir. Aynı şekilde ayetin devamında hani diyor ki sizin Rabbinizden bir fadıl, bir rızık talep etmenizde herhangi bir günah sizin üzerinize yoktur. E, ayetinden maksat da ticaret olduğu, hacda ticaret yapmak olduğu anlaşılıyor. Tabi bunu da böyle anlamamız lazım. Ee, yani ticaret acaba haccın sevabını eksiltir mi, eksiltmez mi şeklinde ihtilaf edilmiştir. Şayet diyorlar ki alimler, eğer e, mesela hac yapmaktan maksattan ziyade en büyük önemi, en büyük vurgusu ticaret yapmak ise e, o fardiyet ondan kalkar, o hac meydana gelir, hac ibadeti kendisinden gider ama bir sevap olmaz kendisine. Yani sadece Mekke'ye ziyaret amaçlı giden gibi birisi olur. Ancak hem hac hem ticaret yapmak için gitmişse hem dünya sevabını almıştır hem ahiret sevabını da alabilir. Çünkü ayette geçiyor. İşte bu da dedik, ticaret ile hacda Rabbinizden bir rızık, bir fadıl talep etmenizde sizin üzerinize bir günah yoktur. Bu ayet nezele nazil olmuştur. Redden red etmek için kimi? Likerahetihim, Müslümanların hoş görmemelerinden ötürü, zalike bu ticareti hoş görmemelerinden ötürü e, bu ayet inmiştir kıymetli arkadaşlar. Devamında feiza efettum, sizler dolup taştığınızda, yani defa'tum, akın ettiğinizde, min Arafatin, Arafat'tan, tabi ba'del vukufi biha, o Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra, akın ettikten sonra fezkurullâhe, ne yapın? Allah'ı zikredin. Ba'del mebiti bi Müzdelifete, yani Müzdelife'de gecede, geceledikten sonra e, sizler Allah'ı zikredin. Ne ile zikredin? Bit telbiyeti, telbiye ile, yani lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek, ve tehlili la ilahe illallah diyerek, ve dua ve dua yaparak E, ne yapın? Allah'ı zikredin. Nerede? İndel meş'aril harami. Meş'al-i haramın yanında, meş'arül haram denilen yerde Allah'ı çokça zikredin. Çokça diyor mu? Fezkurul. Yok, çokça demiyor. Fezkurul. Allah'ı zikredin diyor. İşte bu meş'arül haram neresidir? Huve cebelun, bir dağdır. Fi ahiril müzdelifeti, Müzdelife'nin sonunda. Yukalu lehu, kendisine denilir. Kuzah. Da Kuzah dağı deniliyor. Ve fil hadis, hadiste de geçtiği üzere ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam vakafe, vakfe yapmıştır. Bihi, bu e, Kuzah dağında e, yezkurullah, Allah'a dua zikrediyor olduğu halde ve yed'u, dua ediyor olduğu halde hatta esfere, ta ki dünya aydınlanıncaya dek, cidden çok, yani çok aydınlanıncaya değin Allah'ı zikrediyor ve dua ediyor olduğu halde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada vakfe yaptı, durdu yani. Ravahu Müslimun. Bunu Müslim rivayet etmiştir. Vezkuruhu kema hedakum ve in kuntum lemin min kablihi lemine dallin. Diyor ki onu sizi hidayet ettiğinden ötürü ne yapın? Zikredin. Her şüphesiz siz ondan önce dalalette olan kimseler idiniz diyor. Kelime anlamı. Yani ayetin sa, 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 saf meali. De şey tefsirinde ise vezkuruhu, onu zikredin. Kema hedakum, buradaki kaf taalliye yapıyoruz arkadaşlar. Yani li ecli hidayetikum. Sizi hidayet ettiğinden ötürü Allah'ı zikredin. Li maalimi dinihi, yani, yani din, neye hidayet ettiğinden, gösterdiğinden ötürü dininin şiarlarını ve menasiki haccı, haccın ibadetlerini ve dinin şiarlarını size gösterdiğinden ötürü onu çokça zikredin. Vel kafu, buradaki kaf ta'lil içindir. Ve in, buradaki in de muhaffefetun, muhaffefedir. Yani kesinlik anlamı katar. Oldu mu? Şart anlamında değildir. Ve in, şüphesiz, kuntum, sizler idiniz, min kablihi, bundan önce, yani min kablu hudahu, sizi hidayet etmesinden önce ya da sizi dininizin şiarlarını, haccınızın menasiklerini öğretmeden önce lemine da, elbette dalalette olanlardan idiniz. Dallin. Tamam. Sümme, sonra efidu, ne yapın? Akın edin. Ya Kureyşu, ey Kureyş kabilesi. Min hayth, o yerden ki efada insanlar akır, efada akın ediyor, ennasu insanlar. Yani daha sonra ey Kureyş, insanların akın ettiği yerden siz de akın edin. Şimdi bu ayet sebebi nüzulü var kıymetli arkadaşlar. Yani diyor ki min Arafete, Arafe'den. Yani sizler de herkes gibi Arafe'den, Arefe dağından e, ne yapın? Akın edin, şey yapın.
Ee, yoksa Müzdelife'den akın ederek inmeyin. Bu, bu anlamı şudur. Bi entakifu biha, yani Arefe'de Arefe'de vakfe yapın. Ma'hum, insanlarla birlikte. Şöyle insanların aktığı yerden demek bi entakifu vakfe yapmanızla biha o Arefe'de ma'hum insanlarla birlikte. Ki diyor ve kanu o Kureyş yakifune duruyor ilerdi bil Müzdelifeti, Müzdelife'de duruyorlardı. Arefe'de durmuyorlardı. Ama Allah ne diyor? İnsanların aktığı yerden. Yani o da nedir? Arefe'dir. İşte bu vakfe yapıyorlardı da tarafuan kibirlerinden ötürü anil vukufi durmaktan ma'hum o insanlarla birlikte durmaktan kibirlendiklerinden ötürü Müzdelife'de vakfe yapıyorlar idi. İşte Allah bunlara reddi olaraktan dedi ki insanlar nerede vakfe yapıyorsa, nerede durdu duruyorsa, nerede akın ediyorsa sizler de onu yapın. İnsanlardan kendinizi büyük görmeyin. Ve sümme, buradaki sümme nedir? Lit tertibi, tertip içindir. Yani peş peşe ama fi zikri, zikirde tertip için. Yoksa gerçekte belki bazıları bazılarından sonradır. Yani zikren tertip için. Yoksa gerçekte tertip olmayabilir. Vestagfirullaha, Allah'tan bağışlanma dileyin min zunubikum, günahlarınızdan. Şüphesiz Allah gafurun, çokça bağışlayıcıdır. Lil müminne, müminlere, rahimun, merhametlidir bihim, o müminlere. Devamında فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ اَشَدَّ ذِكْرًا. Diyor ki فَاِذَا قَضَيْتُمْ, sizler bitirdiğinizde, yani eddeytum, eda ettiğinizde, menasikekum, yani e, ibadati haccikum, hac ibadetlerinizi, menasiklerinizi eda ettiğinizde, ne demek bu? Şöyle ki bi en rameytum, yani taşladınızsa, cemretel akabeti, akaba cemresini, daha ve tuftum, tavaf ettinizse, daha vestakrartum biminen, Mina'da durdunuz ise, fezkurullaha, o zaman Allah'ı zikredin ama bir tekbiri, tekbir ile. Ne ile? Tekbir ile ve senai ve övgü ile. Nasıl? Nasıl bir tekbir ve e, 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 övme? Ne gibi? Kezikrikum, sizin zikretmeniz gibi. Abaekum, babalarınızı, yani kema kuntum, nasıl ki sizler olduğunuz gibi. Ne olduğunuz gibi? Tezkurunehum, o babalarınızı zikrediyorsunuz. İnde feragi haccikum, haccınızın bitimi esnasında, yani haccınızı bitirdiğinizde nasıl zikrediyorsunuz? Bil mufahareti ya da bil mefahiri. O da olur. Bil mufahareti, övünülecek şeylerle. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu ayetin Ee, bir sebebi nüzulü var. Şöyle, Araplar cahiliye döneminde e, haclarını, haclarını bitirdikten sonra babalarını güzel e, böyle ahlaklarını şiir ve düz yazıyla bir şekilde överlerdi. Derlerdi ki mesela benim babam çokça düşmanı kafasını kesendir, benim babam çokça kıtlık gününde insanlara yedirendir şeklinde böyle şiir söylüyorlardı. Yani çokça babalarından bahsediyordu. İşte Allahu Teala da o hac ibadetlerini bitirdiklerinde, yani Akabe, e, Akabe cemresini taşladıklarında, tavaf yaptıklarında, Mina'da e, durduklarında Allah'ı tekbir ve övgü ile nasıl ki babalarını zikrettikleri gibi ya da ondan daha şiddet bir şekilde, daha şiddetli bir zikir ile zikretmesini istedi. Yani nasıl ki siz babalarınızı böyle çok zikrediyorsunuz, madem bu sizin yaratıcınızdır, Allah'ı da böyle zikredin. Oldu mu? Ev eşedde zikran, ya da e, daha şiddetli zikir ile olduğu halde. Min zikrikum, neden daha şiddetli? Min zikrikum, sizin zikretmenizden. İyyahum, kimden? O babalarınızdan. İyyahum, o babalarınızdan. Tabi zikren eşedde diyor. Eşedde. Ve nas ve nusibe eşedde. Buradaki eşedde lafzı mensup oldu. Alel hali, hal üzerine, min zikren, oradaki zikrenden, şundan hal üzerine, yani şu eşedde bundan haldir. El mensubi bi uzkuru. Bu zikren de uzkuru ile mensup olmuştur. Yani mef'ulü mutlak olur bu buna. Uzkuru zikren hale kevni eşedde min zikri abaikum. Oldu mu? E, çünkü diyor ki bu hal üzerine mensup olmuştur. Neden hal üzerine sıfat olmuyor? Çünkü diyor izlev şayet teahhara bu eşedde şundan zikirden sonra gelmiş olsaydı anhu bu zikirden sonra lekana sıfaten lehu, onun sıfatı olurdu. Yani fezkurullaha zikren eşedde şeklinde okunsaydı o zaman bu sıfat olurdu. Ama önce geldiği için biz ne yapıyoruz bunu? Hal yapıyoruz arkadaşlar. Artık bundan sonra feminen nasi feminen nasi bu artık şeyde hani Arefe'de vakfe yapanların insanların halini beyan ediyor kıymetli arkadaşlar bu. Arefe'de bazı insanlar dururken şöyle yaparmış. Feminen nasi insanlardan bazısı men vardır ki yekulu der Rabbena ey Rabbimiz atina bize ver nasibena payımızı fi dünya dünyada. Feyu'tahu feyu'ta verilir hu o payı o kimseye fiha dünyada ve ma lehu ve kendisi için yoktur fil ahireti ahirette min halakin yani nasibin bir pay yoktur. Yani ya Rabbi sadece dünyalık ister ama kendisine ahirette bir pay yoktur. Devamında ve minhum kimisi de vardır ki men vardır yekulu der Rabbena ey Rabbimiz atina ver fi dünya bize dünyada haseneten iyilik ver, güzellik ver, nimeten nimet ver. Ve fil ahirete ahirette de haseneten güzellik ver yani hiyel cennet o da cennettir.
Ve qina ve bizi kurtar azaben nari, e, koru, muhafaza et azaben nari cehennem azabından. Ateşin azabından, cehennemin azabından. Tabi ne ile? Bi ademi duhulya. O cehenneme girmemek, ona girmemekle. Nasıl koru? Bizi girmemekle. Ve hâzâ işte bu beyanun nedir? Bir beyandır. Lima o şey ki kâne idi aleyhi o müşrikler, aleyhi o şey üzerine el müşrikune müşrikler. Yani bu müşriklerin üzerinde bulunduğu hali beyan etmek içindir. Ve lihalil müminine müminlerin halini beyan etmek için. Vel kastu bihi tabi buradan maksat yani değil ki sadece bunlardan haber veriyor. Buradan maksat el hassu teşvik var. Ala talebi istemeye hayre dareyni. Bu iki yurdun en hayırlısını istemeye dair bir teşvik var. Kema nasıl ki vaade Allahu Teala vaatte bulunmuş bis sevabi sevap ile aleyhi o şey üzerine e, ki bi kavli şu sözüyle ulaike işte onlar lehum onlar için vardır nasibun bir pay yani bir sevabun sevap vardır. Min ecli şundan ötürü ma kesebu kazandıklarından ötürü onlara sevap olan kimselerdir. Yani kesebu demek amilu işlediklerinden ötürü sevap olan kimselerdir. Bir pay olan kimselerdir. O sevabı da minel hacı hac yapmaktan, dua etmekten. Dolayısıyla vallahu Allah seri'ul hisabi, Allah hesabı çabuk görendir. Hesabı seri olandır. Demek yuhasibul halqe kullehum bütün mahlukatını yapar, hesaba çeker. Fi kadri nisfi neharin. Yani e, yarım gün miktarında. Fi kadri miktarında nisfi neharin gündüzün yarısı miktarında, yarın yarım gün miktarında mahlukatı hesaba çeker min eyyami dünya, dünya günlerinde. Yani bugünün mesela ikindiye kadar gibi düşünün. Li hadisin bizalik, çünkü bu konuda fi, yani fi zalike bu konuda ne vardır? Bir hadis olduğundan ötürü. Ve zkurullaha. Burası kalsın kıymetli arkadaşlar. Bir de sizlere ibareyi okuyun. İnşallah dersimiz bitecek. El haccu vaktuhu eşhurun ma'lumatun şevvalun ve zulqa'deti ve aşru leyalin min zilhicce ve qile kulluhu. Femen ferada ala nefsihi fihinne el hacce bil ihrami bihi fela refesun. Artık ben bizim kıraate göre okuyayım. Fela refese cima'a fihi ve la fusuka ma'asin. Çünkü bu arka i'rabı takdiridir. Ve la cidale ey hisame ve fil hac. Ve fi kıraatin bi fethil evveleyni vel muradu fi selâseti en nehyu. Ve ma tef'alu min hayrin ke sadakatin ya'lemhullahu feyucazikum bihi.
ونزل في أهل اليمن وكانوا يحجون بلا زاد فيكونون كلا على الناس وتزودوا ما يبلغكم لسفركم فإن خير الزاد التقوى ما يتقى به سؤال الناس وغيره واتقوني يا أولي الألباب ذوي العقول ليس عليكم جناح في أن تبتغوا تطلبوا فضلا رزقا من ربكم بالتجارة في الحج نزل ردا لكراهتهم ذلك فإذا قضيتم دفعتم من عرفات بعد الوقوف بها فاذكروا الله بعد المبيت بمزدلفة بالتلبية والتهليل والدعاء عند المشعر الحرام هو جبل في آخر المزدلفة يقال له قزح. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم وقف به يذكر الله ويدعو حتى أسفر جدا رواه مسلم. واذكروه كما هداكم لمعالم دينه ومناسك حجه والكاف للتعليل وإن مخففة كنتم من قبله قبل هداه لمن الضالين ثم أفيضوا يا قريش من حيث أفاض الناس أي من عرفة بأن تقفوا بها معهم وكانوا يقفون بالمزدلفة ترفعا عن الوقوف معهم وثم للترتيب في الذكر واستغفروا الله من ذنوبكم إن الله غفور غفور للمؤمنين رحيم بهم. فإذا قضيتم أديتم أديتم أدى يؤدي مناسككم عبادات حجكم بأن رميتم جمرة العقبة وطفتم واستقررتم بمنى فاذكروا الله بالتكبير والثناء كذكركم آباءكم أي كما كنتم تذكرونهم عند فراغ حجكم بالمفاخرة أو أشد ذكرا من ذكركم إياهم. ونصب da okursunuz. ونصب أشد على الحال من ذكرا المنصوب بأذكروا إذ لو تأخر عنه لكان صفة له. فمن الناس من يقول ربنا آتنا نصيبنا في الدنيا فيؤتاه فيها وما له في الآخرة من خلاق نصيب. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة نعمة وفي الآخرة حسنة هي الجنة وقنا عذاب النار بعدم دخولها. وهذا بيان لما كان عليه المشركون ولحال المؤمنين، والقصد به الحث على طلب خيري الدنيا والخيري الدارين كما وعد بالثواب عليه Kavlihi ulaike lehum nasibun sevabun min ecli ma kesebu amilu minel hacci ve duai vallahu seri'ul hisab yuhasibu el halqa kullahum fi kadri nisfi naharin min eyyamid dünya li hadisin bizalike. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.